Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Online Soccer Manager'da güzel bir taktik buldum arkadaşlar. 4-4-2 B taktiğinden bahsedeceğim size. Bunu bu şekilde buldum arkadaşlar. Hem kendim hem yapay zekaya sordum arkadaşlar. Biliyorsunuz günümüz teknolojisini kullanmamız gerekiyor. Yapay zeka destekli bir uygulamada kendim bulduğum bir sistem size aktaracağım arkadaşlar. 4-4-2B sistemini oynayacağız arkadaşlar. Hemen burada kaleci Pop, Oosterwolde, Djiku, Iheanacho, Hakim, Fredik, Otavio, Szymanski, Olmo, Marcus Thuram ve En-Nesyri ilk 11 ile oynuyorum. Hemen taktik bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Yapay zeka teknolojisiyle bulduğum bir taktiktir. Burada oyun planımız pasta oyun. Mücadelemizi hakeme göre yapmamız gerekiyor. Normal, agresif, çok agresif ya da yumuşak oynayabiliriz. Forvetler sadece hücum yapacak. Orta saha oyuncularımız pozisyonlarını koruyacaklar. Defans oyuncuları ise geride kalacak. Baskıyı da rakibe yakın oynayarak 65. Stilimiz 55 dengeli bir şekilde. Tempomuz da 58 olmak zorunda arkadaşlar. Ondan sonra alan markaj yapmak zorundayız. Kesinlikle adam markaj yok arkadaşlar. Alan markaj offside tuzağı da hayır olacak. Kesinlikle evet yapmıyorsunuz. Bunu hayır yapmak zorundasınız. İsterseniz size buradan maç taktiklerinden takvimlerine geliyoruz arkadaşlar. Oynadığım maçları göstereceğim size. Kayseri ile 1-1, Samsun'u 4-1 yendik. Güçlü rakip Trabzon'la 2-2 berabere kaldık. Göztepe'yi 1-0, Beşiktaş'ı 1-0 mağlup ettik. Eyüpspor'la 1-1 berabere kaldık. Çaykur Rizespor'u 2-1, Başakşehir'i 2-0, Kasımpaşa'yı 3-1, Alanya'yı 2-1, Konya'yı 1-0, Gaziantep 6-0, Bodrum'u 4-0, Antalya'yı 3-0, Gaziantep'i 4-0, Sivasspor'u 2-0, Galatasaray'a o kadar çok iyi oynamamıza rağmen 1-0 mağlup olduk. Şanssızlık forvetlerimizin gol atamamasından dolayı maçı kazanabilirdik. Ama şansa 1-0 kaybettik. Hatayspor'u 3-0, Adana Demirspor'u 3-0, Trabzonspor'u ise 2-0 mağlup etmeye başardık ve mücadelemizi devam ettiriyoruz. İsterseniz de buradan ligdeki durumuma bakabilirsiniz. 3. sıradayız. Sadece bir kez mağlup olduk. Bir kez mağlup olduk ve 17 maçtır yenilmiyoruz. Gerçekten çok iyi bir mücadele sergiliyoruz. Galatasaray'ın peşindeyiz. 4 puan gerisindeyiz. Trabzonspor'la aynı puandayız. Gerçekten çok iyi bir mücadele var ligde. Gerçekten bu sistemi kullanarak 4-4-2B gösterdiğim sistemi kullanarak siz de üst sıraları zorlayacağından kesinlikle eminim. İkinci, üçüncü hatta lider bile olabilirsiniz. Hatta burada size göstereyim. Alanyaspor ile bu taktiği kullanıyorum. Bu taktiği kullanıyorum. Ve şu anda ligde lider durumdayım.
Hemen buradan gösteriyorum size. Görüyorsunuz 30 puan. Bu sistemi kullanıyorum. 9 galibiyet, 3 beraberlik, 0 mağlubiyeti var. Ve 2 puanla önde götürüyorum. Gerçekten inanılmaz bir taktiktir. Yapay zeka ile bulduğum bir taktiktir. Siz de bu taktikte memnun kalacağınıza eminim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.